Kıyame suresinin 10. ayeti kerimesi. O gün insan kaçacak yer neresidir diyecektir. Bulamaz ki. Gök erimiş maden gibi akacak. Bütün her şey boşlukta, süratle, akışı içerisinde sürtünmeden mütevellit kızarmış bir maden parçaları ateş gibi her tarafa saçılacak. O gün insan kaçacak yer nerede, neresi diyecektir. Bütün bu alemlerin düzeni bozulup güneş ve ay birbirine kavuşup galaksiler ve yıldızlar semavatta erimiş bir maden gibi aktıklarında, dünyanın üzerine ateş parçaları yağdığında o gün insan kaçacak ve sığınacak bir yer arayacaktır. Evet. Lakin artık Allah'tan başka bu olayı durduracak da yoktur. Allah'ın vaadi de hak olduğuna göre bu kıyamet kopacaktır. İnsan da kendisine sığınacak yeryüzünde bir sığınak bulamayacaktır.